İyi günler, ben Baran Yağcıoğlu. Bugünkü dersimizde Unity 2020'ye 3 sürümünde şu sağ tarafta görmüş olduğunuz Unity'nin 3D GameKit isimli paketinde bu karakteri, Alan isimli karakteri kendi karakterimizi nasıl değiştirebiliyoruz onu inceleyeceğiz. Eğer indirmek için neresi var derseniz Mixamo'da mesela ücretsiz karakterler var. Ben şunu indirdim. Erika Archer isimli, onu kullanacağım. Şöyle bir yol izliyoruz. Öncelikle paket yüklendikten sonra, şu anda bende yüklü 3D Game paketi. Yukarıdaki menüde Kit Tools isimli bir menü geliyor. Burada en minimum ayarlarıyla boş bir sahne oluşturmak için Create New Scene isimli komutu verdim. Sahnenin ismini sordu. Herhangi bir isim veriyoruz. Bize sadece bir plane objesi, engebeli, bir tane de karakter veriyor. Burada eğer gizmoları biraz küçültürsek daha iyi olacak, karakteri net görebilmek için şu şekilde. Ayrıca birkaç ayar daha yapacağım. Bir tanesi şeyde bir hata yapmışlar. Game kısmına geçerseniz scale'de bir hata vardı. O düzeltilmiş. Tamam. Bazen şöyle geliyor scale. Onu düzeltiyorum. Çarpı 1'e. Tekrar sahneye geri döndüm. Bir de ışığımızı biraz değiştirelim. Lights kısmında Directional Light var. Ondan bir tane kopya alıyorum. Diğer taraftan bakması için Rotation Y değerini eksi 30 yerine 180 fazlası olan 150 veriyorum. Karakterin her tarafından iyi görebilmemiz için. Bir de bu yukarıdaki kamera rig komponentinin altında Keyboard and Mouse Free Look Rig seçiliyken sağ tarafta onun Cinemachine Free Look komponentinde Common Lens seçiyorsunuz ki böylelikle lens ayarlarını değiştirebiliyoruz. Şuraya lens geldi. Onu açıyorsunuz. Orada Field of View FOV değerini 40 yerine 60 yapıyorum. Biraz daha çevreyi iyi görebilmek için. Başka bir ayar yok. Şimdi bunu eğer bir play düğmesine tıklayacak olursak karakterin en basit haliyle oyunun, pardon şeyi başka bir şey seçeyim şuradan. Fokus şeyde olunca, kamerada olunca ekstra görüntüler çıktı ekrana. Tekrar play düğmesine tıkladım. Karakterimiz bu şekilde. Bunu değiştirmek istiyoruz. Biraz önce size gösterdiğim gibi Mixamo'dan bir FBX karakteriyle. Onu yapmak için ilk olarak önce ilk yapacağımız işlem Assets üzerine sağ butonuna tıklıyorum. Import New Asset diyorum. Ve indirilenler klasöründe Erika Archer FBX dosyasına çift tıkladım. Buraya geldi. Sağ tarafta onun rig kısmında animasyon tipi generic yerine humanoid seçeneğini seçiyorum ve apply butonuna tıklıyorum. Bunu birazdan Alan içinde yapacağız. Şimdi unutmadan burada yapayım dedim. Bir de materyal kısmına giriyoruz. Şu ayarlar tamam. Yalnız sadece tekstürlerde bir problem var. Şurayı açacak olursak bakın tekstürleri yok. Bizim yeni karakterimizin. Extract Textures der. Klasör söylesem o iyi olur aslında. Yeni bir klasör isteyelim.
Yeni bir klasörü seçersem onun içerisine burada şeyleri alacak. Şu Fix Now diyorum. Bir normal map düzenlemesi gerekiyormuş. Onun düzenlemesini yaptırdım. Burada Untitled Folder altında şu zaten 4 tane texture var. Onları aldığı zaman bakın şey düzeldi. Biraz karanlık gözüküyor oradan. Bir tane şuraya alalım. Şöyle. Yeni karakterimiz bu olacak. Bunu bizim Alan'la değiştireceğiz. Onu siliyorum tekrar. Sadece size göstermek için şimdilik koymuştum ekrana. Bu Erica Archer burada dura koysun. Biz Alan'la biraz çalışacağız. Şimdi Alan'ın 3D Game Kit içerisinde, şu klasörün içerisinde bazı bileşenleri var. Onları göstereyim size. Prefab'den bir tane hazır ekranda var zaten. Demin görmüştük şu. Gizmo'yu kapatalım şu. Bunu açarsanız bunun altında mesela Alan Body var. Alan Body'yi seçtim. Onu seçtiğiniz zaman sağ tarafta onun şu mesh kısmında Alan Body var. Şu simgeye tıklarsanız sizi bakın nereye götürdü. Proje kısmında 3D sırayla söyleyeyim. 3D Game Kit klasörünün altında Art altında model bölümünde karakterlerde Alan altında Alan Body şurada. Bunun üst parent elemanı şu Alan. Yani bilgi buradan geliyor aslında. Prefab bu bilgiyi kullanıyor model görünüm bakımından. Zaten sağ tarafta bakın şurada var. Şimdi burada bir değişiklik yapacağız. Aynı demin dışarıdan aldığımız karakterde yaptığımız gibi bunu da humanoid tarzına dönüştürüyoruz animasyon tipini. Böylelikle ikisi birbirine uyum sağlayacak. Alan'ın hali hazırda mevcut olan animasyonlarını yeni karakterimizde de kullanabileceğiz. Onun için bunu yapmamız gerekiyor. Bir, ilk işlem bu. İkincisi, bu Alan'ın animasyonları yine Art'ın altında, Animations içinde Animation Clips açarsanız karakterin altında Alan'ın içerisinde çok sayıda animasyon var. Bunların hepsini seçeceğim bir seferde. Önce en üsttekini seçtim. Aşağıda birkaç tane başka dosya var. Şu ikisi. Onları hariç tutuyorum. Bir elim Shift tuşuna basılıyken en alttaki animasyonu seçtim. Oldukça çok sayıda animasyon seçildi şu anda. Bunların hepsini beraber bir seferde kolay bir şekilde animasyon tipini bunların da humanoid olarak değiştiriyorum. Yalnız burada bir de source olarak yine Alan avatarı seçiyoruz. Apply düğmesine tıklıyoruz. Böylelikle bizim Alan karakterinin animasyon tipini humanoid şeklinde dönüştürdük. Görünüşte bir şey değişmez. Eğer ben şimdi bitirdikten sonra play düğmesine tıklar ve oynayacak olursam yine animasyonlarını yapacak. Ama sadece ufak bir problem olacak. Onu nasıl düzelttiğimizi göstereceğim size. İlk anda dikkat ederseniz ayakları şeyin içine giriyor. Bu Play'in içerisine giriyor. Bakın, durdursam daha iyi olur görmeniz için. Hemen play düğmesine bir daha tıklayalım. Çalıştığı zaman bir pause düğmesine tıklayayım. Size ayakların içine girdiğini göstereyim. Onu düzelteceğiz şimdi. Bakın, ayaklar içeride. Sonradan yukarı çıkıyor ama bir ilk anda bir görüntüde bir bozukluk var. Onu şöyle düzeltiyoruz. Tekrar şu assets'i bir kapatalım. Yeniden açalım. 3D Game Kit'in içerisinde, Art'ın içinde, Animations'ta, animatörlerde, karakterlerde Alan isimli animatör şu. Üzerine çift tıklarsanız ekranı açılır. Bununla ilgili bir işimiz olmayacak. Sadece şu respawn üzerine çift tıklıyorsunuz. Sağ tarafta onun ayarları var. Şu şeyi, preview'u kapatıyorum. Şu root transform position parantez içerisinde Y dediği yerde bake into pose seçeneğini, açıklamasını okursunuz. Bunu seçerseniz eğer, vertical root motion diyor. Bunu seçerseniz o zaman o ayakların içeri girme olayı kalkıyor. Apply diyerek bunu uyguluyorum. Başka bir işim yok. Animatörle kapatıyorum. Close tab diyerek. O şey ortadan kalkmış olacak. Onu göstereyim size. Çünkü birazdan kendi karakterimizde de olacaktı o hata. Onu ben şimdiden, bakın artık ayaklar şeyde değil, İçeride değil. Onu düzelttik. Tekrar durdurdum. Şimdi gelelim son işlemlere. Şimdi Alan bir prefab biliyorsunuz. Prefab'i içinde bir takım değişiklikler yaparken ya şu sağ tarafta inspector kısmında en üstte open, prefab open düğmesine tıklarsınız veya aynı işi gören şu sağ taraftaki oka tıklarsınız. Öyle yaptığınız zaman prefab ile ilgili orijinal değişiklikler yapma durumuna geçersiniz. Yani yaptığınız değişiklikler kaybolup gitmeyecek böyle yaptığınızda. Yalnız şuradaki aşağı okun üzerine alt butonu ile bir kere tıklıyorum. Sonra sadece alta basmadan direkt açtığımda daha derli toplu olarak geldi. Burada Alan Body ve Alan Skeleton. Bu ikisinden kurtuluyoruz artık. Çünkü kendi karakterimizi yerleştireceğiz. Bunları delete diyerek siliyorum. Kayboldu ekranda. Kaybolsun, önemli değil. Şimdi bizim şu 3D Game Kit için kullanacağımız yeni karakter olan Erika Archer'ı alıyorum. Bu Alan'ın altına, en altı olabilir. Fark etmez yeri. En alta koydum. Ve karakter bakın ekranda da geldi. Ama daha işimiz bitmedi. Öncelikle bunun prefab bağlantısını kopartabiliriz. Prefab kısmından unpack diyerek bağlantısını kopardım. Buraya özgü olsun. Birkaç eksiğimiz kaldı. Onları da düzeltince tamam olacak. Şu kullandığı, düşmanlarını yok etmek için kullandığı aletin adı Staff diye geçiyor burada. Onun sol elinde tutulmasını sağlaması için, orayı takip etmesi için Staff seçiliyken Fixed Update Follow'da to Follow kısmında şurada missing diyor. Buradan artık yeni bir model kullanıyoruz. Yeni modelimizin left hand'ini kullanacağız. O yüzden şuradaki şu left hand, onu seçerseniz göstereyim size onu. Bakın, tıkladım. Bizi hemen şeye götürdü. Yeni Erika karakterimizin left hand'ini seçti şuradaki.
Bunu tekrar şöyle kapayalım. Onu seçmiş olduk. O eksiği düzelttik. Böylelikle onu yapmasaydık bu şey kullandığı silah tam sol elinde olmayacaktı. Daha değişik bir yerde olacaktı. Görüntüsü hoş olmayacaktı. Onu düzelttik. Bir de kodla ilgili tek değişikliğimiz olan şeyi yapacağım. Alan seçiliyken şu hataları kaldırmamızı sağlayacak aynı zamanda şimdi yapacağımız işlem. Player Controller C# dosyasında 4-5 satırlık bir şey yazacağız. Şöyle Awake'in içerisinde, onu bulayım bir önce. Awake'in içerisinde şu weapon'ın, melee weapon'ın altına şöyle yazıyoruz. For each parantez içerisinde animatör cinsinden animatör diyelim. Nerede? Get components in children. Bütün alt elemanların içerisinde ama hangi cinsten olanlar? Animatör cinsinden olanlar içerisinde. Aç kapı parantez unutmuyoruz diziyi elde edebilmek için. Sonra bir süslü parantez açıyoruz. Bir kontrolümüz var. Eğer my animatör yukarıdan gelen, şu üstten gelen my animatörün kendisi animatöre eşit değilse, onun dışındaki olması kaydıyla daha doğrusu yapacağımız işlem şu. My animatörün avatarını belirleyeceğiz. Avatarı eşittir animatörün avatarı. Animatörü de disabled yapacağız. Animatör nokta enabled eşittir false. Bu kadar kodumuz. Bu animasyonun aktarılmasını sağlayacak. Kaydettim. Başka bir şey yapmayacağım için kapattım. O da tamam. Şimdi denememizi yapacağız. Prefab ile ilgili işlemleri bitireceğim. Bir tek eksiğim var. Şu Erika Archer seçiliyken onu seçiyorum. Add Component diyorum. Alan Spawn isimli komponenti ekliyorum. Bu şeyde lazım oluyor. Birazdan bakacağız. Bize hazır olarak verilmiş iki sahneli bir oyun örneği var bununla ilgili. Orada öldüğünde yeniden spawn edilirken gereken bir şey bu. Onun için bunu ekliyoruz. Particle olarak da eğer particles yazacak olursak particle respawn particles 02'yi seçiyorum. O da tamam. Şimdi şuradan bir geri dönüş yapıyorum. Kaydediyorum prefab'i. Sonra sahneyi de kaydettim Command S ile veya yukarıdan file save diyerek de kaydedebiliriz yukarıdan. Şimdi bir de sağ tarafta şu inspector kısmında overrides combo box'ını açıyorsunuz. Apply all diyorsunuz. O da tamam. Bir bakalım. Bir şeyi unutmuş olabilirim belki. Unutmadıysam her şey tamam olacak. Play düğmesine tıkladım. Evet, karakteri değiştirdik. Ve şimdi bunu bir de şeyde deneyelim. Start sahnesinde. Sahneler kısmına geleceğiz. Önce onu bulayım bir. Yukarıda sahneler kısmında. Şimdi bir şeyi unuttum. Evet. Silahı ilk anda kullanamamamız gerekiyor. Oyun sırasında. Silah bir yerde duruyor. Bir başka yerde, oraya kadar gidip silahı alması gerekiyor. Onu yapması için şöyle olabilir. Alan seçiliyken, şurada Alan seçiliyken onun Aşağıda player kontrolünde can attack var. İşte bu kaldırıldığı zaman default'ta, yani varsayılan da silahı olmaması anlamına geliyor. Böyle yaptıktan sonra yalnız yukarıdan yine prefab'in orijinal şeklini de o duruma getirdim. Böyle yapacak olursak mouse'un sol butonuna tıkladığımda silahını kullanamayacak. Çünkü o özelliği kaldırdık. Bakın tıklıyorum. Silah yok. Neden? Çünkü bizim için hazırladıkları Start isimli sahneyi çalıştıracağım. O bize şu gameplay'in içerisinde iki tane level var. Level 1 ve level 2. Onları sırayla bize oynatacak başlangıç sahnesi o. Yalnız unutmadan size kesintisiz ekranda kesinti olmaması için Edit'te, Project Settings'te ayarı, quality'yi, kalite ayarını fantastic yerine balanced yapıyorum. O zaman daha kesintisiz bir görüntü olacak. Birincisi o. Bunun ayarını şeyden de yapabiliyorsunuz. Yukarıda Kit Tools'ta Auto Detect Quality Settings komutunu verirseniz sizin bilgisayarınızın ayarlarına göre otomatikte düzeltebiliyor ayarları. Bir de şeyde şu kamera rig'de bir ayar yapacağım. Yapmıştım daha doğrusu. Keyboard and Mouse Free Look'ta evet yapmıştım. Lens ayarında Field of View'u 60 yapmıştım. Bunun prefab'inde, bu prefab'inde yukarıda kamera rig'de Overrides'tan Apply All diyorum ki her sahnede o gerçekleşsin. Tamam herhalde. Artık aslında bitti dersimiz ama sadece size şeyi göstereyim. O start sahnesini göstereceğim. Üzerine çift tıklıyorum. Sahneyi kaydetmemi istedi. Play düğmesine tıklayacağım. Bir de maximize diyelim. Şöyle start düğmesine tıkladım. İlk anda şey olmayacak. Tuşlar W, A, S, D, space tuşu zıplama ve mouse'un sol butonu da şey. Mouse'un sol butonu şu anda çalışmıyor çünkü silahımız yok. Şimdi şu köprü gibi şeyin üstünden geçeceğiz. Mouse'la biraz zor oluyor ama şuradan, evet, buraya geldik. Şey burada, silah burada. Bunu almak için sadece yanına gitmemiz gerekiyor. Artık silahımız var. Şu şeyleri yok edebiliyorsunuz. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Yani düşman geldiği zaman şurada var. Bakın geldiler. Onları buralarda bir yerlerde bir şey var. Bir kapıyı açmamızı sağlayan şurada. Bakın şurada bir şey var. Bu arada gene geldiler. Onları da yok ettik. Oyunu bir kere oynadım sonuna kadar. Level 1 ve level 2'yi bitirmiştim. O şey hangi kapıyı açıyor şu an hatırlamıyorum. Ama zaten dersimizin konusu da karakteri değiştirebilmek. Böylelikle Alan karakteriyle başka bir karakteri değiştirmiş olduk. Dersimiz de burada bitti. Hepinize iyi günler.